Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bugün size kedi sahiplerinin davranış bozukluklarını ve nörolojik hasarlarını anlatacağım. Ne alaka ederseniz sonuna kadar dinleyin derim. Bir enfeksiyondan bahsetmek istiyorum. Enfestasyon da diyebiliriz aslında. Son dönemde kuduzdan daha sık gündeme gelen bir patojen var. Toksoplazma gondii farelerden kedilere bulaşan bir parazit. İnsanların beynini manipüle ediyor. Aslında kedilerin bir suçu yok. Bu parazit önce fareleri sonra insanları yönlendiriyor. Bu saçma gelebilir ama tamamen doğru. Kedilerin işini hallediyor. Farelerin kediden korkmamasını sağlıyor insanların kedi bağımlısı olmasını sağlıyor ve böylece kedi popülasyonunu arttırıyor. Kediler yürüdükçe, kediler çoğaldıkça kendisi de çoğalıyor. Bu parazit kedileri çok mu seviyor? Hayır. Toksuplazma Gondi'nin eşeğili üreyebildiği tek ortam kedi bağırsağı. Kediler ne kadar çok çoğalırsa o kadar üreyebileceğini biliyor bu parazit. Fareleri kediden korkması hale getirirken insanları kedi bağımlısı yapıyor. Aslında bu çok saçma geliyor. Ama biraz sonra nörolojik etkilerini anlatacağım. Peki, kedideki bir parazit insan beynini yönlendirebilir mi? Bu mantıklı mı? Aslında gayet mantıklı. Bu paraziti taşıyan kişilerin iş veya gündelik işlerde risk almaya daha eğilimli olduğunu gösteren pek çok araştırmayı bulabilirsiniz. Parazitlerin çoğu kan beyin bariyerini geçemezken Toxoplasma gondii bunu başarır. Enfekte ettiği canlıların beynine ulaşıp bazı davranış değişikliklerine yol açar lütfen dikkat. Bir parazit üremek için dünyayı değiştiriyor. İnsanların ve farelerin beyinde değişiklikler yol açıyor. Fareler ve insanlar. Hayvan deneylerine bir bakalım isterseniz. Fareler evrim sürecinde kedidir olan bölgelerden kaçarlar. Toksoplazma ile enfekte olan sıçanlar her tehlikeden kaçarken kedi idrarına doğru giderler. Parazit fare beynini ele geçirir. Peki neden? Fareyi avlayıp yiyen kedi bu enfeksiyonu bulaşır. Ve toksoplazma gondi kedi bağırsağına ulaşır. Ve ulaşmak istediği yer orasıdır aslında yani parazit fareyi yüremek için kullanır. Tıpkı insanı kullandığı gibi. Toksoplazma gondii enfeksiyonuna bulaşan farelerin beynine bakıldığında amigdalanın algısının bozulduğunu görüyoruz. Kedi idrarıyla dişi fadre idrarını aynı algılamaya başlıyor ve toksoplazma üresin diye kendisini kediye yem ediyor. Toksoplazmanın beyini bozma mekanizması parazitin genomunda bulunan ve dopamin nörotransmitterlerinin öncü maddesi olan l dopaminyi üreten iki genden geliyor. L-Dopa Peki bu parazit hangi hastalıklara yol açar? İlk 3 aylık gebeliklerde düşükler neden olur? Bunun yanında zeka geriliği ve körlük sık görülür çocuklarda. Son yıllarda yapılan çalışmalarda toksoplazmanın şizofreni, anksiyete, intihar eğilimi, depresyon gibi hastalıklara neden olduğunu göstermiştir. kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim. Hoşçakalın. Görüşme üzere.